Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Utku ve bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Don't Touch oynayacağız. Ee, kanalımızda Roblox videoları var. Ee, izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Ee, ben de şimdi Don't Touch'a girdim. Oyunun adı Don't Touch.
Chavez.
Hadi bakayım. İn aşağı. Hadi. Bu arada bu öbür hesabım. Daha yeni açtım. Ee, öbür hesabımda e, şey var. Adı R Z Utku yüz, yüz bilmem yüz yirmi yedilerde ya da dur yüz otuz karakteri var. Ay. Galiba yüz otuz karakteri. Ay ya karakterine bir, bir konuşamadım ya. yüz otuz arkadaşı vardı. Ona da arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz Roblox oynuyorsanız. Ama ben ölmüşüm. Hiç şey görmeden düşeceğim aşağı. Hadi hadi hadi. Kolonya. Kolonya X X X. Kardeşim kolonya yazınca ko- korona gitmiyor, merak etme. Yani öyle bir imkan mümkünat yok. Ko- yani kolonya yazınca korona gider mi sizce? Bir o zaman yazın. Ee, bir tahtanız varsa üstüne e, ko- korona yazın. Ay kolonya yazın. Korona bitecek mi bakın. Yani çok mantıklı bir şey söylemedim mi? Bayağı mantıklı, evet. Face out. O bile. Bu arada artık e, Kerem'le videolar gelebilir. Şuraya çıkamıyorum ya. Uyuz oldum. Hayır. Hayır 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 hayır. Ben gidiyorum. Uy gidemedim. Uy gi- ya yanlışlıkla gittim ya. Eh. Ee, ben nereye gideceğim şimdi? Üf. Tekrardan bir şey olacak. Dans zaman de dese. Ben dans etmeyi biliyorum çünkü. Lava. Koş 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 koş. Ya ben şu karakterden çok istiyorum. İstiyorum. Şu karakter yanında durduğum. Şimdi size dans edeceğim. Dans yapma zamanı. O belli. Nereye nükleer launcher geliyormuş? Buraya. Koş koş koş. Hayır. Dur bana gelmesin. Bu biraz da oyunun sesini kıssak iyi olur.
Tiyama iki sıfır bir. İsmini kim koydu senin? Anan babam mı koydu, sen mi koydun? Tabii ki o koydu yani. Öyle bir isim olmasının mümkün. Aa, ben dopçu seçildim. Üf. Hepinizi şimdi doplayacağım hadi. Görüşürüz, bay bay. Size. Aa, şu adam, adamı öldürmem mi gerek? Ya öldüm ya. Ama orada hile vardı. Ben dopçu seçil, seçilmeseydim keşke. Kesin bana şu anda lafı yağdırıyorlardı. otuz saniye boyunca e, füzeler gelecek. Bu akşama kadar gelir. Hayır! Sözümü geri alıyorum. üç saniyede gelir. Yani tam şey yaparken ya burada otuz saniye bekleyemem ben ya. Ya otuz saniye olmadı da yirmi saniye falan oldu. Senin karakterin nerede? Kel kalmış bir karakteri var çocuğun. Hadi. Düş aşağı düş. Of. Galiba yeri kırdık. It's sliding time. Kayma zamanı. Nereye kayacağız? Şu kayma animasyonunu çok sevdim. Benim gerçek hesabımda kayma animasyonum öyle değil. Bu nasıl kayma? Uzaya uçtum. Harbiden güzel yani. Uzaya uçmaca yaptık. Obi! Mar... O nasıl bir isim? Margarita Vara. Gerçekten ismi öyleyse ya. Bildiğin aduket çekti ya. Adam yapamadı. Ee, şurayı tutturmamız lazım ya. Hem de tam ortaya böyle. Ya daha çıkamadan bitti ya. Neyse. Moralim bozuluyor. Gidiyorum ben. Whee! Yan küp geldi. Küp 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 küp. Onlar ne? Bunları ben... Bunlar ne? Ben atıyorum. Elimden. Şu fare mi yapıyor yoksa? Fare aldım ben. Bu ne böyle? Dişe bak dişe. Nasıl içiyorsun onu o dişle? Sen onu kemirmen lazım yoksa.
Hadi hadi ya, sıkıldım. Sıkıldım burada. Oo, dönüyorum. Oo, çok güzel düştüm. Ay bize neyse. Size bir zombi verildi. Kanka oradan çekilir misin? Ay bir an önüme düştü. Şimşek ya da yıldırım. Şurada durursanız bir şey olmaz. Hep bu taktik işe yaramıştır. Yalnız burada ben olsam yani şuradan şuraya adım atamam. Tsunami geliyor. Hem de ta oradan. Vay arkadaş. Hayır. Yap. Oy, düştüm sandım. Al sana kaya. Ben başardım. Ben başardım. O böyle. Dit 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 dit. Dit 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 dit. yedi yirmi dört. Biz yedi yirmi dört video atarız. Onu söylemek istedi. Buton kayboldu abiciğim. Niye buton? Aa, bulduk. Pokemon. Sen galiba Pokemon'ları bilmiyorsun. Pokemon. Pokemon ya da Pokemon ya da Pe- Pokemon'u. Benim de dilimi tutturdunuz. Ben şurada duracağım. Hem de şöyle. Ay! Yere girdim. Yere girdim ve çıktım. Bu mümkünatlı bir şey mi? Nerede? Duvarda delikler var. Al sana delik. Bir daha gideceğim. Bir daha gideceğim. Yarış yaparak geçiyorum. Ah! Bir an şey oldu sandım ya. Değdi sandım. Ana basketbol topu. Ben bir şey almak istiyorum buradan. Ne alabilirim? Ee, stres çarkı yok. Basketbol topu aldım. Çünkü bunlar ben, beni oynatmadı. Ben de oynamak istiyorum. Ben kendi topumu oynarım. Sizi de oynatmayacağım. Hani küçük bebeler oynarlar ya. Ben de küçük bebe oldum. Aa, uç, uçma. Dur dur. Ehe, kafası çıktı. Oo!
Hayır. Oy, son anda be. Son anda. Son anda kurtuldum oradan. Bas hepsini ya. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey. Dünya yarısı umurumda değil. Ben şuraya çıkacağım. Şu ağaca tırmanacağım. Tırmanamıyorum. T M A yirmi bir. T M A iki yüz bir olmasın o? Ben yanlış okudum yani. Bence bir şey olmaz. Ya tırmanamıyor muyum ya? Bu, bu nasıl olabiliyor? Heh, oh be. Burada beni hiç kimse bulamaz. Yani dünya yani dörde bölünse ben hala burada olurum. Ve bit artık, bit. Hadi bit. Ya bir bitmemedi ya. Size basketbol topu atarım. Bende basketbol topu var mı şu an? Burada duruyor. Aşağı attım. Aşağı attım. <laughs> Aşağı attım. Sen misin o? Şu kim? Ah, oh be. Neyse arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla Roblox istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.